Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Çok kısa bir canlı yayın yapacağım arkadaşlar. Bilgi vermek babından. Evet. Selamlar. Öğrenci arkadaşlarım. Ciddi astrolojinin gökyüzü mühendisliğini bilen arkadaşlarımız. Evet. Son dakika bir gelişmeyi sizinle paylaşmak istediğim için, çünkü bazı şeyleri öngöremediğimiz için astronomik bazı hareketlere baktığımızda bunun için sizinle paylaşım yapıyorum. Evet, size göstereceğim de. Şimdi arkadaşlar bu bizim Atlas dediğimiz komet çocuklar. Bu bizim gezegenimizin biraz belalısı dediğimiz bir komet. Bakın şurada görüyorsunuz. Ben de çıkıyorum arkadan. Evet. Şimdi bu arkadaşlar Güneş'e en yakın pozisyona geçti. Bugün itibariyle 14 Temmuz 2023 beklenenin de dışında bazı hareketlerde bulunmaya başladı. Şimdi astronomi bilgisine herkes tabii sahip değil ama bizim bir kısım arkadaşlarımız biliyor. Bu şimdi beklenenin dışında bazı hareketlerde bulunuyor. Ve bu yeşil bir kuyruklu yıldız ve biliyorsunuz astrolojide tabii ki kuyruklu yıldız astroloji bizim 3. sınıfta öğrettiğimiz bir alan. Şimdi bu C2019 Atlas denilen bizim Halley tipi aslında yakın yörüngeli kuyruklu yıldız tipi ve bu göründüğünde tabii olaylar artıyor. Şimdi bu kuyruklu yıldız daha önce göründüğünde bu çok büyük, yani 99'da buna benzeyen bir tanesi geldiğinde büyük İstanbul depremi, işte Kocaeli depremi oldu. Bu Atlas dünyaya en yakın pozisyondan geçerken Mars-Uranüs dupesi ile beraber Kahramanmaraş ve Adıyaman bölgesindeki depremlere sebebiyet verdi. Büyük yıkımlara sebebiyet verdi. Şimdi bu beklenenin dışında bir hareket yapmaya başladı. Ani olaylar yaratıyor. Fakat bunun bilemiyorum artık o bölgede, çünkü o Mars-Uranüs kareleri geçtiği için bunun eski kayıtlarda yazın bu şekilde görülmesi şu anki hava sıcaklıklarının çok daha fazla artacağının işareti.
Hem çok daha fazla artacağının işareti, çünkü bu ayın 22'sinden itibaren farklı bir harekete geçiyor. Ayın 30'undan itibaren farklı. Şimdi bu şu an ortalık yanıyor ya. 2, 3, 4 atak daha yaratabilir. Ve bu yarattığı ataklarla beraber arkadaşlar arkasından hortum, siklon, ceviz büyüklüğünde dolu ve büyük olaylara sebebiyet verebilir. Bu kuyruklu yıldızın bizden uzaklaşma açısı gördüğümüz kadarıyla şu anki hareket modellemesiyle Aralık sonunu bulacak. Yani Orta Çağ astrolojisinde ve eskiler bunları çok iyi kullanıldı arkadaşlar. Bu bilgiyi vermek zorundaydım. Bu çünkü acayip bir kombinasyona sebebiyet verir. Büyük liderlerin ölümleri, büyük grupların, işte yöneticilerin vefatları, buna benzeyen haberler getirir. Savaş getirir sembolik olarak ama büyük doğal felaket getirir. 85 yıllık döngüleriyle. Boğa ikizler kapsülü üzerinde de bir burçtaki insanı etkilemez bu çocuklar. Dünya ile ilgili konuları gündeme getirir. Bu da bu sıcak hava dalgalarının çeşitli modellemelerle birkaç kez daha vuracağını, arkasından da tabii felaketlerin, sel, hortum, siklon gibi ama büyük şeylerin tüm dünyada olabileceğini gösteriyor. Şu anki ana iz düşüm İtalya üstünde. İtalya-Libya arasında. Fakat bunlar çocuklar çok şeydir. Yani hareketlerini bir yere kadar gözleyebileceğimiz şeylerdir. Ama ana izdüşüm modellemesi Akdeniz ortası, Malta, Sicilya, İtalya hattı üzerindedir. Libya üzerinde. Oradan kuzeye doğru çıkar. Ama tabii ki bu hatta yaratacağı büyük meteorolojik olaylar bize de gelir. Evet arkadaşlar, bir bilgi olsun diye tüm öğrenci arkadaşlarıma ve tüm takipçi arkadaşlarımıza böyle bir bilgiyi paylaştım. Çünkü gevşemeyecek. Yani bu havalar gevşeyeceğini düşünmeyin. Yani bu görüntü iyi değil çocuklar. Ben de bu kadar biliyorum arkadaşlar. Hep beraber göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere arkadaşlar.